Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte Kral Ejder nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen yapmam lazım. Tabletim şarj %2. Şarja takılı şu an ama dolmuyor. %2 hala. Evet, nasıl yapılır? Evet, öncelikle nereye gittin ya? Heh. Sağ tarafa buz ejder, sağ tarafa buz gelecek. Sol tarafı ise ya burada yoktur da ajan ejder gelecek. Ajan ejder nerede? Hemen size hemen şuradan göstereyim. Neredesin ajan? Ajan oğlum beni uğraştırma. Bak. Varsın değil mi? Ha, varsın ya. Olmaz mısın? Evet, ajan ejder bu arkadaşlar. Ajan ejder ile buz ejder yavrulatıldığında kral ejder çıkıyor. Onu da göstereyim hemen. Çünkü şarjı bir kaldı. Kral. Kral neredesin? Lütfen kral çabuk gel. Kral ejder neredesin ya? Oo. Kral ejderi ben mi görmüyorum? Geçti mi? Hayır, geçemezsin ya. Kral ejder, kral, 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 kral. Ya buralarda olmaz. Bence geri dönelim. Olmaz ya, geçtik. Of kral, kral, kral neredesin kral? Ya bu ne? Hadi hadi kral neredesin? Ah, fosforluymuş o. Kral ejder, kral, kral, kral. Hadi kral. Çabuk kral. Şu ha kral. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Buz ejder artı ajan ejder eşittir kral arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.